Bizim sadece 12 ayda yaptıklarımızın hiçbirisini başaramadılar. Erbakan hocamız yaptıklarını kısaca özetlersek en önemli ilk adımı memura ve emekliye yapılan tarihi zamlar oldu. Denk bütçe yapıldı. Bütçe açığını, faiz giderlerini, vergileri ve enflasyonu çok aşağı mertebelere çekti. Toplumun tüm kesimlerinin alım gücü yükseltilmiş oldu. D8'ler bu kadar kısa bir zaman içinde gerçekleştirildi. Bugün 236 ayda yapılanlara bakarsak tarihi enflasyon ve işsizlik rakamlarına şahit oluyoruz. Devletin, özel sektörün, vatandaşların hiç olmadığı kadar artan bir borç yüküyle karşılaştıklarını görüyoruz. Her geçen gün alım gücü düşüyor. Yoksulluk var, yolsuzluk var, rant, torpil, iltimas ve adam kayırma var.